Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu ve eski manken Aydan Şener hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aydan Şener 1 Mart 1963 tarihinde Kilis'te dünyaya gelmiştir. Aslen Kırım Tatarıdır ve Suzan Avcı'nın da yeğenidir. 1 yaşındayken ailesiyle birlikte Bursa'ya yerleşmişlerdir. Ortaokul ve lise eğitimini Bursa'da, Bursa Lisesi'nde bitirmiştir. 1981 tarihinde Türkiye Güzeli seçilmiştir. Aynı sene Miss World Güzellik Yarışması'nda Türkiye'yi temsil etmiştir. Kısa bir süre mankenlik yapmasının ardından 1983 tarihinde Küçük Ağa televizyon dizisi ile birlikte oyunculuk hayatına başlamıştır. 1986 tarihinde Kenan Kalav ile rol aldığı Çalıkuşu dizisi ile geniş çaplı tanınırlık elde etmiştir. Daha sonraki yıllarda tiyatro oyunculuğuna da başlamıştır. 1988 tarihinde Ecem adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. 83'te evlendiği Ayhan Akbin'den ise 1991 tarihinde boşanmıştır. Aydan Şener hakkında daha fazla bilgi edinmek için verdiği röportajlardan bilgiler vereceğiz sizlere. Aydan Şener, Çalıkuşu'nun Feride'si olarak hafızalara kazındı. Onlarca dizide rol aldı. Belleğimizde de o duru güzelliğiyle kaldı. Dondurulmuş gibi hiç değişmemiş. Yaşa takıklık, her şeyi ona bağlamak bana doğru gelmiyor. İnsan göründüğü ve hissettiği yaştadır demiştir. Bugünlerde köpekleri ve 20 kedisiyle vakit geçirip yeni projelerini değerlendirmektedir. Konu aşka gelince aldatıldığını açık yüreklilikle anlatmıştır. İnternet çağının aşkı nasıl dönüştürdüğünü de ekleyip aşkın yerini cinsellik aldı, ilişkiler günübirlik demiştir. Aydan Şener'e sorulan yazın geldiğini Instagram'da paylaştığınız bikinili fotoğraflarınızda anlıyoruz. Bu nasıl başladı? 5 yıl önce havuz başında güneşlenirken arkadaşım bir fotoğrafımı çekti. Ben de öylece paylaştım. Sonraki yazlarda da devam ettim. Aslında Instagram'da eğleniyorum. Çok ciddiye alınacak bir şey değil. Sonuçta denize girerken herkes bikini, mayo giyiyor.
Bunun cesurluk olarak tanımlanmasını ne diyorsunuz sorusuna, kamera karşısına geçip basına poz versem farklı olabilir ama o benim havuza girerken çekilmiş doğal halim. İsteyen istediğini düşünsün. Bu pozları 3-5 sene daha vereceğim demiştir. 50'li yaşlarındasınız ama adeta dondurulmuş gibisiniz. Estetik var mı sorusuna, yok, zaten o zaman kolumu bacağımı da yaptırmış olmam lazım. Her kadın gibi sadece ufak dokunuşlarım var. Yürüyüş yapıyor, arada aletlerle kollarımı çalıştırıyorum, o kadar demiştir. Genç görünme gibi bir takıntınız var mı sorusuna, asla genç görünme sevdalısı bir kadın değilim. Sadece olabileceğim kadar iyi görünmekten yanayım. Bizde maalesef bir kadın 40 yaşını geçtiği zaman sanki 70 yaşındaymış gibi muamele yapılıyor. Sonra da hep yaşınızla anılıyorsunuz. Bu yaşa takıklık, her şeyi ona bağlamak bana doğru gelmiyor. İnsan göründüğü ve hissettiği yaştadır demiştir. Bakım konusunda sırlarınız neler sorusuna, haftada 2-3 gece yüzümü temizleyip limon suyu sürüp 15 dakika sonra yıkarım. Arada pirinci kaynattıktan sonra suyunu yüzüme sürerim. Yumurta akından maske yaparım. El altında bulunan malzemelerden faydalanıyor, cildime iyi geldiğini düşünüyorum demiştir. Göründüğünüz kadar mesafeli misiniz yoksa bu merak uyandırmak için uyguladığınız bir taktik mi sorusuna, hiç stratejik biri olmadım. Benim yapım böyle. İnsanlara çabuk güvenip samimi ilişkiler kuramıyorum. Genelde mesafeli bir duruşum var. Bu insanlara beni ulaşılmaz gibi gösteriyor bazen demiştir. Bir durup iki düşünüp hareket eder gibi bir havanız var. Hiç mi çılgınlıklarınız yok sorusuna, aslında çok çılgın taraflarım var. Dostlarımın yanında ve kendimi rahat hissettiğim ortamlarda eğlenceliyimdir. Gülmeyi, eğlenmeyi, dans etmeyi severim ama kameralar karşısında hep bir sonraki cümlemi düşünerek konuşurum. Neden uzun süredir ekranda yoksunuz sorusuna ise, her sene birkaç iş için aranıyorum ama bu saatten sonra <coughs> seçme lüksümü kullanıyorum. Çok içime sinen bir şey olmadıkça da oynamak istemiyorum demiştir. Pandemi döneminde 2 ay iş yapmayan sanatçılar ekonomik olarak zorda olduklarını söylediler. Siz nasıl geçiniyorsunuz sorusuna ise, insanlar aylardır işsiz, açlık sınırında yaşadılar. Bu durumda bu tür söylemler bana doğru gelmiyor. Ben zaten çok büyük yaşamıyorum. Belli bir düzenim var.
Bir iki yatırımım olmuştu. Onlarla geçiniyorum. Bunlar bana işlerimi seçme özgürlüğü veriyor. Zaten kariyerimi düşünüyorum da herhalde benim kadar iş reddeden yoktur. Hep seçici davrandım. Sadece geçmişe bakınca belki şarkı söyleyebilirdim diyorum. Ama idealist taraflarım ağır bastı. Sadece oyunculuk yapmak istedim demiştir. Yıllarca aşk hikayelerine hayat verdiniz. Nedir sizce aşkın tanımı? Aşk insanı hayata bağlayan bir enerji. Karşındakine hayranlık duymak ama sürekli değil, biten bir şey. Zaten çevreme bakıyorum, aşkı uzun süre ayakta tutmayı becerebilen insan sayısı çok az. Aşkı ayakta tutmanın sırrı ne sorusuna ise aşkı sürdüren şey tutku, heyecan, hayranlık ve merak. Bunlar sürdüğü sürece aşk var. Bunlar azaldığında yerini sevgiyle alışkanlığa bırakıyor demiştir. Peki ya cinsellik, onun aşka etkisi? Mesela eskiden Keremler, Aslılar, Leyla ile Mecnunlar uzaktan uzağa aşklar yaşamışlar. Gerçi onlar da kavuşsaydı ne kadar sürerdi bilemiyorum. Ama günümüzde maalesef, maalesef özellikle internetin devreye girmesiyle aşkın yerini cinsellik aldı. İlişkiler günübirlik. Gerçek aşk böyle bir şey değil. Çok nadir yakalanabilen duygu. Ama internet hayatımıza bu kadar girince aşk ayağa düştü. Oysa keşke bir ömür sürse demiştir. Romantik dizilerde rol aldınız ama öpüşme ve sevişme sahneniz yok. Sizin kurallarınız mı vardı sorusuna. Hep televizyon işleri yaptım ve televizyonda öyle sahneler istemem çünkü insanlar ailece izliyorlar. Yoğun öpüşme, sevişme sahneleri olmadan da seyirciye o romantik duygular verilebiliyormuş. Mesela Can Yaman başrol çiftinin libidosu yüksek olmalı demişti. Katılmıyorsunuz o zaman. Hayır, libido ile ilgisi yok. O zaman bütün oyuncuların birbirlerine bir şey hissetmesi gerekir. Oyunculuğun anlamı kalmaz. Belki o kendini yanlış ifade etmiş olabilir. Yeni nesilden beğendiğiniz kimler var sorusuna bütün gençleri beğeniyorum. Jönlerden favorilerim Engin Akyürek ve Halit Ergenç demiştir. İsteyen istediğini düşün. Hayatınızda biri var mı sorusuna galiba yalnızlığa biraz fazla alıştım. Özgürlük bir lüks. Bundan vazgeçemiyorum. Ancak karşıma beni çok etkileyecek birinin çıkması lazım demiştir. Nedir kriterler sorusuna ise beğenmek ve hayran olmakla başlıyor. Sonra anlaşmak, paylaşmak, birlikte gülüp ağlayabilmek önemli. Tabii en önemlisi güven. Güven dediniz, hiç aldatıldınız mı sorusuna ise evet, bazı insanların yapısında bu var. Siz ne olursanız olun aldatır. Onu değiştirmeye çalışmak, boşa kürek çekmek, zaman kaybı. İnsan neyse o demiştir.
Yakaladınız mı sorusuna evet, aslında duydum ve ilişkiyi bitirdim. Bence olması gereken de bu çünkü bir kere yapan bunu mutlaka tekrarlayacaktır. Sizin gibi oyuncu bir kızınız var. Onu 3 yaşından itibaren tek başınıza büyütmüşsünüz. Zor muydu? Sorusuna ise çok çalıştığım yıllardı. Annem çok yardımcı oldu. Kızım babasıyla da görüşüyordu. Çok çalıştığım için onun o çocukluk dönemini dolu dolu yaşayamadım. Bunun suçluluk duygusunu da hep hissettim. Şimdi onun acısını çıkarıyoruz demiştir. Aydan Şener hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Videoyu bitirirken umarım videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.